Barla lahikası sayfa 190, mektup 160. Refet Bey'in fıkrasıdır. Aziz muhterem üstadım efendim. Geçen hafta aldığım mektupta senin ve Şerif Efendi'nin ifadeleri kısadır. Bir şey anlaşılmıyor. Tenkit mi, takdir mi buyurdunuz. Şimdi tabii Refet abi bazı mektuplarda üstada çok kısa cevaplar veriyor. Şerif abiyle beraber. Tabii üstad da soruyor. Tenkit mi, takdir mi pek anlaşılmıyor diye. Hatta bunu nerede sorduğunu bulabilir miyiz? Barla lahikası sayfa 345'te söylüyor. Diyor ki şu mektupta, şurada. Diyor ki Aziz Sıddık Müdakik kardeşim Refet Bey, Nevzat-ı Mübarek'in dünyaya gelmesini sizin için bir faile hayır olarak tebrik ediyorum. Nevzat diye çocuğu oluyor Refet abinin. Ve şunu diyor. Saniyen, Hikmetül İstiaze'nin Besmele-i Şerife'nin sırlarına dair senin ve Şerif Efendi'nin ifadeleriniz kısadır. Yani bu mektup için söylüyor. Hikmetül İstiaze 13. lema ve 14. lemanın ikinci makamı hakkındaki bu risale hakkındaki görüşleriniz Şerif Efendi ile beraber kısa. Tenkit mi, takdir mi anlaşılmıyor. Zaten mükerren demiştim. Herkes her risalenin her meselesini anlamasına muhtaç değil. Ne kadar anlarsa kafidir. Bu risaleyi ifade etmiş yani. Şimdi Refet abi buna cevap veriyor. Yani 190. sayfadaki bu mektupta. Şimdi bakın cevap çok güzel. Bütün eserlerinizi takdir ve kemal-i istihsan ile karşıladığımız malumu alilerinizdir. Yani bütün eserlerinizi kemal-i istihsan, yani beğeni içerisinde, tam bir beğeni içerisinde takdir ettiğimizi biliyorsunuz diyor. Esasen tenkit edecek kudret-i ilmiye değil bizde Türkiye ulemasında olmadığı hadisat ile sabittir. Sinni sababetinizde şark ulemasını ilzam etmeniz ve ondan sonra İstanbul'a gelerek bilimum ulemanın nazarı takdir ve hürmetini celp etmeniz bu hususu ispata kafidir. Gerek Şerif Efendi ve gerek Hikmetül İstiaze ve Besmele sırrını okuyan diğer arkadaşlar duydukları haz-ı maneviden gaş olmuşlardır. Yani böyle bir zatı bizim eleştirmemiz veyahut da işte tenkit etmemiz haddimize değil diyor Refet abi. Fakire gelince sözler hakkında hiçbir şey yazmasam bile o kemalet takdirdendir. Zira şimdiye kadar büyük bir zevk ile mükerreren okuduğum ve daima okumaktan hali kalmadığım sözler mektubat hakkında kanaatlerimi daima üstadıma arz ettiğimden yazacak kelime bulamıyorum. O da acizimden olsa gerektir. Bir risale ne kadar parlaksa onu takip eden ondan çok ziyade parlaktır. Binaenaleyh ne yazsak hakkıyla ifadeyi meram etmiş olamıyorum. Şimdi hayatım çok zevklidir.
Neden çok zevkli hayatı? Geziyor, dolaşıyor, eğleniyor, rahat ediyor değil. Sözlerin tetkikatıyla meşgulüm. Evvelki okuyuşlarında hazm edemiyordum. Şimdi gayet yavaş yavaş dikkatli okuyup anlamaya çalışıyorum. Takıldığım noktalar oluyor, soruyorum. Bu vesileyle istifade fazladır. Evet, bakın. Hayatın zevki ve lezzeti, eğer o hayatı, zevkini ve lezzetini istiyorsanız hayatınızı hayatınızdan daha kıymetli şeylerle meşgul ederek geçirmeniz lazım. Bakın, hayatınızdan daha lezzetli ve daha ulvi gayelerle hayatınızı geçirirseniz sıkılmaya vaktiniz olmaz. Mesela çok sıkılıyorlar şimdi koronavirüs vesilesiyle evde oturduklarında çok sıkılıyorlar. Ben hayret ediyorum yani. Ve Risale'den istifade etme noktasını da ifade ediyor. Diyor ki ilk okuyuşta hazmedemiyordum. Normaldir. İkincisinde, üçüncüsünde yavaş yavaş ve dikkatli okuyup anlamaya çalışmış. Ve takıldığı nokta olunca da soruyor ve istifade de arttığını söylüyor. Ve nitekim 24. sözün 1. ve 2. dalında çok tevakkuf ettim. Çok durdum diyor. Layıkıyla anlayamadım. Üstadımızla görüştüğümde bu iki dalın şifayen izahını rica edeceğim. 24. sözün 1. ve 2. dalı çok ağır bir yerdir. Özellikle 24. sözün ikinci dalı belki benim alemimde Risale-i Nur için en böyle girift, anlaşılması zor yerdir. Mesela ben hiç böyle alemime oturtamadığım çok noktalar var. Üzerine çalışma yapmam lazım. Ama çapım yetmiyor yani. Muhterem üstadım, fakirin bir nokta çok hayretini mucip oluyor. Çok şaşırdığım bir noktayı ifade edecek şimdi. Sizden bir meselenin izahını rica ediyorum. Soru soruyorum size. İzah ediyorsunuz. O izahta muhtaç izah noktaları bulunuyor. Yani izahınız içerisinde yine izah istediğim yerler var diyor üstada. Öyle latif ve şumullü cümlelerle cevap veriyorsunuz ki o cümleleri de anlamak için sual icap ediyor. Bundan şu netice çıkıyor ki sözlerinizin her satırı bir kitap teşkil edecek kadar şumullü ve manidardır. İstenildiği kadar izah olunabilecektir. O yüzden Refet abi çok soru sorduğundan dolayı Üstad onu soru sormamaya davet ediyor bir yerde. Onu bulayım da bir dakika. Evet. Bakın diyor ki sayfa 351'de geçen mektup. Aziz Sıddık Müdakkik meraklı kardeşim Refet Bey. Sizin gibi hoş sohbet bir kardeşime haksız olarak sual sormamaya ve sükûte davet ediyordum. Çünkü çok fazla soru soruyor ve Üstad da sorulara cevap veremediğinden dolayı diyor ki bak çenden bu davette mazurum. Belki mecburum. Çünkü bugün 4 saat mütemadiyen katibi bekledim ki bir mektup yazacağım olmadı. Ta ben 20 dakikada mesafeye gittim. Bağ suyu başında bularak uykusuz yorgun buldum katibi. Onu aldattım. Az bir işim var dedim. Halbuki 10 dakika zapt edip 2 saat zaruri yazılar yazdırdım. Zaten kafam da yorgun ve istirahate muhtaçtır.
Ama ondan sonra diyor ki fakat diyor Refet gibi müştakı susturmanın cezası olarak bir tokat yedim. Senin bu hafta edeceğin kolay latif suale bedel Semirkent'te arkadaşlarımızdan işte müziç ve eski Said'in kuvve-i hafızasına havale edilecek acip sualler sordular diyor. Yani seni susturdum ama diyor hani yağmurdan kaçarken doluya tutuldum misali daha ağır sorular, eski Said'in kuvve-i hafızasını zorlayacak sorular sordular diyor. Refet abi böyle meraklı bir zat ve üstadı çok soru sormuş bu noktada böyle latif bir mübaşireti var üstadla.